Merhaba arkadaşlar. Ben bugün sizinle biyoloji dersinde kalıtım konusunu işleyeceğim. Bugünkü bu dünyamızın şartları gereği interaktif olarak konumuza devam edeceğiz. Başlayalım o zaman konumuza. Şimdi Mendel bildiğiniz üzere kalıtımın babası olarak geçiyor. bin sekiz yüzlü yıllarda bir çalışma yapıyor. Hepinizin korktuğu bu kalıtım konusunu bizlere sunuyor. Aslında Mendel kim? Bir bundan bahsedelim. Mendel aslında bir rahip ama biyoloji, matematik ve din konusunda eğitimler alıyor. Avustralyalı bir ailenin de tek oğlu. Şimdi Mendel gidiyor din dersinden bir rahiple çalışıyor. Bu matematik ve din ve e, biyoloji ve matematik konularını birleştirip bir çalışma yapıyor. Bu çalışmaları da e, kilisenin bahçesinde yapıyor. Tavşanlarla ilk çalışmamızı yapıyor ve baş rahip de diyor ki bu etik bir çalışma değil, o yüzden ben bunu kabul edemem. Bu çalışmayı iptal ediyor ve daha sonra bezelyelerle çalışmaya başlıyor. Bezelyelerle yaptığı çalışmanın da bu kadar olumlu sonuç vermesinin sebebi de bezelyelerin bir yıllık süre zarfında birkaç ay içerisinde çok kısa süre zarfında sürekli döl verebilmesi ve çok fazla çeşidinin olması. Yani bir bezelyeden yedi farklı çeşitte ürün alabiliyoruz. Başka ne yazmışız? Çiçek yapısının başka çiçeklerle tozlaşmasına izin vermemesi. Yani bir bezelye gidip bir kayın ağacıyla, bir menekşeyle çaprazlanamıyor. Bu yüzden Mendel bezelyelerle çaprazlıyor. Ama tabii bunu isteyerek mi yapıyor? Hayır. Bu şekilde de bağımsız genler dediğimiz bizim bağımsız genleri buluyor. Şimdi Mendel kanunları dediğimiz kanunlar çıkıyor. Karakterleri nesillere geçmesini sağlayan birimler vardır. Biz bu birimlere ne diyorduk? Gen diyorduk. Kalıtımın birimleri bireylerde çiftler halinde bulunur. Kalıtımın birimleri neydi? Genlerdi. Peki bireylerde çiftler halinde bulunmuş hali neydi? Alel genlerdi. Evet, ne demiştik? Alel gen demiştik. Alel genlere biz bir anneden biri babadan gelen gen çifti olarak da adlandırabiliyoruz.
üç. Benzerlik kanunu. Bir karakteri iki farklı arı dölle çaprazladığımızda oluşan F bir dölünün tümü. F bir dölü de anne ve babadan gelen genlerin çaprazlanmış durumu. Biz buna da melez diyoruz. Yani Mendel aslında bu kanunlarını bile isteye oluşturmuyor. Hepsini rastgele oluşturmuş oluyor. dört. Ayrılmama kanunu. Geçmiş konularımızda sizinle mitoz ve mayoz bölünmeyi işlemiştik. Mayoz bölünmenin birinci aşamasında anafaz birin ilk evresinde homolog kromozomların rastgele ayrılıp parça değişimi yaptığında ayrılmama kanununu bize veriyor. Burada bir melez genimiz var. Anneden ve babadan gelen genlerin büyük S ve küçük S'nin gelme oranını bize soruyor burada. Diyeceğiz ki büyük S gelme oranı nedir? İki tane genim var. Büyük S gelme oranı ne? bir bölü iki. Peki küçük S gelme oranı ne o zaman? bir bölü iki. İşte Mendel burada matematik bilgilerini de bize istatistikle birleştiriyor ve sizin korktuğunuz matematik ve biyolojinin birleşimi de burada oluyor. Şimdi bağımsız genlerde gamet çeşidi bulmaya bakalım. Burada bir formülümüz var. Bu da iki üzeri n formülü. N burada melez karakter sayısıdır. Melez karakter sayısı neydi? Biri anneden, biri babadan gelen genlerin birinin büyük, birinin küçük olması durumu. Yani birinin baskınlık, birinin çekiniklik göstermesi durumu. Bir gametin olma olasılığı ise bir bölü iki üzeri n'le buluyoruz. Sorumuza bakalım. Büyük A, küçük A genotipli kaç çeşit gamet oluşturabiliriz diye sormuş bize. Burada bakıyoruz. Melez karakter sayım kaç? bir. O zaman formül neydi? iki üzeri n. Burada n yerine bir yazıyorum ve sonucumu buluyorum. Yani iki çeşit gamet oluşturabilirim. Peki bu iki çeşit gametim ne? Bir tanesi büyük A, bir tanesi küçük A. Gelelim diğer soruya. Büyük A, küçük A, büyük B, küçük B, büyük D, küçük D genotipli canlıda kaç çeşit gamet oluşabilir? Küçük A, küçük B, küçük D genotipinin oluşma olasılığı ve oluşabilecek gametleri çaprazlandırma yöntemiyle gösterme. İlk olarak A şıkkına bakalım. Şöyle yazalım.
Kaç çeşit melezim var? Birincisi melez, ikincisi de melez, üçüncüsü de melez. Demek ki formülde n yerine üç yazdığım zaman sekiz çeşit melez karakterim oluşuyor benim. Peki küçük a, küçük b ve küçük d gametinin oluşma olasılığı kaçtır diye sorduğunda bana büyük A ve küçük a'dan küçük a gelme olasılığı yüzde kaçtır? Yüzde elli. İki tane gametim var zaten. O zaman bir bölü iki yazarım. E, küçük b büyük b'den küçük b gelme olasılığı yüzde kaçtır? Yüzde elli. bir bölü iki yazarım. Büyük D küçük d'den de küçük d gelme ihtimali yüzde ellidir. bir bölü iki yazarım ve hepsini çarparım. Sonuç bir bölü sekiz gelir. Peki çatallandırma yöntemiyle gösterimi nasıl yapacağız? Şimdi benim iki tane gametim var. Büyük A, küçük A. Bakalım. Yanlarına B'leri yazacağım. İkisinin de. Büyük B, küçük B. Büyük B, küçük B. Şimdi bunların yanına da D'leri yazacağız. Zorlandığınız yerlerde bu şekilde de çatallandırma yöntemini kullanarak yazarsanız oluşabilecek gamet çeşitlerini bulabilirsiniz. Bakalım büyük A, büyük B, büyük D. Buradan ne geliyormuş bize? Büyük A, büyük B, küçük D. Büyük A, küçük B, büyük D. Büyük A, küçük B, küçük D. Küçük A, büyük B, büyük D. Küçük A, büyük B, küçük D. Küçük A, küçük B, büyük D ve küçük A, küçük B, küçük D. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Totalde sekiz adet gamet çeşidimiz oluştu. Zorlandığınız kısımda bu şekilde de sonucu bulabilirsiniz.